Evet çocuklar, depremden oluyoruz. Evet, sarsıntı geçene kadar yerlerimizden çıkmayalım çocuklar.
Her yıl 1 ile 7 Mart arası afetlere karşı bilinçlendirme yılı afet haftası olarak kutlanıyor. Malatya'mızda da deprem eğitim ve simülasyon merkezi olan tek belediye biziz. Bu anlamda bu merkezimiz yaklaşık 1,5 yıl kadar önce kuruldu. Depremden hemen önce faaliyete geçmişti. Bugün de depremle ilgili çocuklarımıza hem bilgilendirme toplantısı yaptık, hem de çocuklarımızın deprem anındaki yapması gereken işlerle ilgili teorik olarak eğitim verdik. Zor coğrafyadayız, zor bir dönemdeyiz. Her gün de farklı olaylarla maalesef muhatap oluyoruz. Dediğim gibi Rabbim cümlemizi her türlü afetten korusun diyorum.